Şanlıurfa'da park halindeki bir araca kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından silahla ateş edilirken olayda şans eseri yaralanan olmadı.
Olay akşam saatlerinde Birecik ilçesine bağlı Meydan Mahallesi'nde bulunan sahil yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sahil yolunda park halinde olan henüz sürücüsü öğrenilemeyen otomobile kimliği belirsiz motosikletli iki kişi tarafından silahla ateş açıldı. Otomobile kurşunlar isabet ederken olayda can kaybı ya da yaralanan olmadı. Saldırının ardından olay yerine Birecik İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne görevli polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen polis ekipleri otomobilin etrafında güvenlik önlemi alarak incelemelerde bulundu. Polis ekipleri olayı gerçekleştirilen motosikletli iki kişinin yakalanması için çalışma başlattı.